Değerli dostlar, selamlar. Türkiye ekonomisi üçüncü çeyrekte yüzde üç nokta yedi büyüdü deniyor. Ancak bu büyüme rakamı halkın alım gücüne, halkın gelir düzeyine hiçbir etki yaratmıyor. Bırakınız artı yönde etkiyi, eksi yönde etki yaratmaya devam ediyor. Bakınız ekonomist e, İnan Mutlu bir istatistik açıklıyor. Bu istatistiğe göre tarımsal üretimin gayri safi milli hasıladaki yeri son otuz yılda yüzde on dokuzlardan yüzde sekizlere kadar düşüyor. Hani tarımsal hasılada dünya rekoru kırdık filandan bahsediliyor ya, bu anlamda dünyada, Avrupa'da birinci sıralardayız filan derken işte tarımsal e, üretimin gayri safi milli hasıladaki yeri yarı yarıya azalmış durumda ki Türkiye tarım ülkesi olarak bilinir ve Türkiye'nin gerçekten ciddi anlamda en önemli stratejik gücü tarımda kendine yetebilme, tarımsal üretimi ve tarıma dayalı sanayideki üretimi Türkiye'nin en büyük stratejik gücüydü. İşte et ithalatında olanları hep beraber duyduk, okuyoruz. Ve biliyorsunuz ki işte et ithalatı en acı örneklerden birisidir ki gıda tarım ürünlerinin aşağı yukarı tamamında A K P dönemiyle beraber sürekli sıfır gümrük bedelli ithalat kararları alındı. Sadece bu yıl Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın resmi gazeteyle birkaç kalemden bahsediyoruz. Bunun buğdayı falan da var, devamı var yani. Ancak işte e, mısır üç buçuk milyon ton ithalat kararı alındı. Arpa bir milyon ton ithalat kararı alındı. Ayçiçek tohumu bir milyon ton ithalat kararı alındı. Bu sadece bir yıl içinde üç kalem tarım ürününden bahsediyoruz. Yani Türkiye'nin dediğimiz gibi en önemli stratejik gücü tarımdı. Tarımda maalesef Türkiye dışarı ba- dışa bağımlı hale geldi. Et ithalatında A K P'li tüm bakanlar üç yıla kadar ta-, etli ithalatı bitireceğiz dediler. Bırakınız bitirmeyi, ithalatı daha da arttırdılar. Hele son Bakan e, Yumaklı döneminde de Bakan Yumaklı'nın basına verdiği beş defa etli ithalatı bitireceğiz diyor. Ama gel gör ki Et Süt Kurumu'nun başındaki şahsın yurt dışında et satan şirketi ortaklığı var. İşte böyle şartlarda e, et ithalatının veya tarım ve gıdada ithalatın bitmesi mümkün mü? İşte o ithalat yapılması uğruna ne oluyor? Ülkedeki yerli üretim bitiriliyor. Böylesi zararı hiç kimse vermemişti ülkeye. İşte rakamlarla sabit. O yüzden öyle büyüme rakamlarının halka yansımamasının en büyük nedeni işte aslında Türkiye'nin kendi üretiminden yıl yıl uzaklaşmasıyla ilgilidir. Hepinize saygılar sunuyorum.